İyi misin? Kardeşim, iyi misin?
Ya deneyelim şansımızı, öleceğiz burada. Hadi, hadi barikatı geçebilirsek. Dikkatli, dikkatli. Dikkat edin, yavaş, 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 yavaş.
Nefes al hadi. Kalk, çıkacağız buradan. İyi misin? Yaşıyor musun? Hey! Ha? Hanımefendi, hanımefendi. Kimse var mı? Hey? Kardeşim iyi misin? Hadi kalk. Kalk buradan. Kalk. İyi misin? Bak orada bir kız var, yardım et ona. Kardeşim iyi misin? Nefes al. Hadi kalk hadi. Tutun bana, gel. İyi misin? Gel. Kalk, kalk, kalk. Gel. Gelin böyle. Bak. Geçti, görüyor musun? Demir kapılardan seni sura çıkaracak, tamam mı? Hadi.
Sen gelmiyor musun?
Geleceğim ben de, hadi. Kimse var mı?
Rüya! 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 Rüya!
Rüya!
Rüya! Bırakma kendini.
Rüya!
Rüya bırakma kendini. Rüya bırakma kendini. Sakın bırakma kendini.
Aşkım.
Sakın bırakma kendini.
Rüya.
Sesimi duyanlar bu tarafa gelsin. Bu tarafa geçin.
Yardım edin!
Çöküyor çatı, bu tarafa gelin.
Buradayım! Yardım edin!
Dayan, dayan, dayan bizi kurtar.
Yardım edin!
Olur. Rüya.
Rüya! Rüya hadi kalk! Rüya! Rüya hadi kalk! Hadi kalk! Sana! Yani bağırmamı söyleyin mi burada?
Görmüyor musun?
Rüya!
Hadi. Hadi.
Gelin böyle hanımefendi. Tamam. Buradan devam.
Hadi canım.
Çiçek git!
Hadi.
Çiçek git önden bizi beklesinler git! Çiçek durma git! Hadi, hadi Rüya. Hadi, hadi son bir hadi. Hayır, hayır, hayır.
Rüya! Rüya! Alsana onu! Yardım edin! Yardım edin arkadaşım kaldı! Rüya! Yardım edin ölüyor! Ölüyor! İskender yardım et! Oralardan! Rüya! Rüya! Dur, dur, dur! Nereye gidiyorsun? Dur, dur! Çiçek bırak!
Çabuk çıkın! Çatı çöküyor! Hadi çabuk! Çatı çöküyor çabuk!
Sesimi duyan var mı? Kimse var mı? Hey! Yaşayan kimse var mı? Hanımefendi. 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 Hey! Sesimi duyan var mı? Nefes al. Hayattasın, tamam. Nefes almaya çalış. Buradan beraber çıkacağız, tamam mı? Hadi. Kapama gözlerini, kapama. Gözlerini, kapama. Sen bu geçidin hikayesini biliyor musun? Vakti zamanında yer altından tanrılar adam birinin karısını kaçırmış. Adam da kadını kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmış. Tamam demişler. Kılık yapacaklar ya, şart koşmuşlar adama. Bak kapama gözlerini, en civcivli yeri geliyor şimdi. Kadın yeryüzüne çıkana kadar gözlerini adamdan ayırmayacakmış. Eğer gözlerini kapatırsa geçmiş olsun. Bir daha asla bir araya gelemeyeceklermiş. Kavuşamayacaklarmış. O yüzden kapama gözlerini. Bak geldik, az kaldı. Geldik, geldik, geldik.
İyisin. Sakin ol. Sakin ol, iyisin, nefes al. Nefes al. Nefes al. Bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak. Çek nefes içine. Çek içine. Çek iyi ol. İyi ol. Bana bak, bana bak.
Yaralanmışsın.
Boş ver beni, bana bak. Nefesine devam.
Yaralanmışsın, hastaneye gidin.
Nefese devam et lütfen. Nefes devam. Tamam nefes.
Hastaneye gitmemiz. Yardım edin.
Sakin ol.
Hastaneye gidiyor.
Sakin ol.
Ya iyi mi?
Bayıldı.
İyi mi? İyi mi?
Tanıyor musunuz?
Evet, evet, evet. Ambulanslar aşağıda. Acele et. Acele.
Gözlerim parlardı zifiri karanlıkta. Şimdi beni göremezsin gün ışığında. Arsızdım, hiç yarın yokmuş gibi bir inançla. Ben de kendimi öldürdüm onunla. Bak ne kaldı ellerimde.
Bir dakika, bir dakika arkadaşım olabilir. Çiçek. Kayıtlara bakabilme şansınız oldu mu? Çiçek Görgülü, Cemre Kayabeyli, Şimal Mahirer.
Kimliklerini tespit ettiklerimiz arasında yoklar.
Hale Çiçeği gördün mü? Görmedim. Şimal'i gördüm. Cemre. Görmedim.
Günde 2 defa pansumanınızı yenileyin.
Affedersiniz, burada SGK geçerli mi?
Bildiğim kadarıyla hayır ama siz yine de danışmaya sorun.
Çiçeği gördün mü? Hayır, görmedim.
Rüya! Rüya! Sevgilim.
Sakın!
Sakın. Rüya sevgilim.
Dua et Çiçeği sağ salim bulayım.
Rüya özür dilerim. Tamam mı? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Öldü mü düşündüğün için?
Git buradan. Git. Git.
İyi misin?
Hayattayım. Sayende.
Rahat ol. Canın borcu olmaz. Görüşürüz.
Çiçeği.
Dün gece tarihi sarnıçta yapılan yardım organizasyonu faciaya dönüştü. Sebebi henüz belirlenemeyen yangının 20.30 sularında başladığı ifade edildi. İtfaiye ekiplerinin erken müdahalesine rağmen hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı 21'e ulaştı. Yetkililer sayının artmasından endişe duyduklarını ifade ettiler. Olay yerindeki arama kurtarma çalışmalarının ve yaralıların çevre hastanelere naklinin devam ettiği öğrenildi.
Bulabildiniz mi?
Bir saniye. Maalesef hanımefendi. Buradaki ağır yaralılardan sadece beşinin kimliği belli. Diğerlerinin belli değil.
İçeride yok. Ama o iyi. İyi yani. Ben eminim.
Sağ ol abi. Benim cüzdan burada yok.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Hayatını kaybedenler arasında Çiçek Görgülü ismi yok. Burada zaman kaybetmeyin hanımefendi. Ağır yaralılarla hayatını kaybedenlerin çoğu Özel Üstünoğlu Hastanesi'nde. Oraya bakın bence.
Ali, Tomris teyzenin hastanesine gidelim. Asıl...
Rüya Hanım, Çiçek ölmedi. Tamam. Ne olur böyle şeyler söylemeyin.
Ali.
Daha yeni mi taburcu oluyorsun?
Yok, ben arkadaşımı arıyorum, Çiçeği.
Bulamadın mı? Hemen aklına kötü bir şey getirme. Çok fazla yaralı var.
Keşke yaralı olsa. Benim gözümün önünde ateşin içine düştü Çiçek. Gözümün önünde ateşe düştü, sonra da bir daha kalkmadı arkadaşım.
Tamam, sakin ol. Sakin ol biraz. Sakin ol.
Affedersin.
Önemli değil. İyi misin? Beni dinlersen eve git, burada kalma.
Yok, bir hastane daha var, benim oraya gitmem lazım.
Tek mi gideceksin?
Yok, biri daha vardı aslında ama.
Beraber gidelim. Tamam, beraber gidelim.
Gerçekten mi?
Sakin ol, sakin ol.
Merhaba, ben bir arkadaşımı arıyorum.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ben bir arkadaşımı arıyorum da Çiçek Görgülü.
Ne demiştiniz hanımefendi?
Yazıyor mu Çiçek? Çiçek Görgülü.
Hemen bakıyorum.
Ali? Ali! Ali! Ali!
Çiçeğin canı çok yanmış ya.
Ali!
Kardeşim.
Çok canı yanmış.
Kardeşim. Kardeşim ne olur kurban olayım vurma. tamam Kardeşim.
Çok yanmış. Çok yanmış. Çok yanmış. Kurtaramadım onu. Çok yanmış canı, çok yanmış.
Tamam abicim, vallahi tamam, sakin ol, kurban olayım sana, tamam.
Ben çiçeğimi koruyamadım
Tamam abi.
Kurtaramadım ben.
Tamam ne olur. Kurban olayım tamam dur. Tamam kurban olayım sana, sakin ol.
Çok yanmış canı yani.
Koruyamadım, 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 koruyamadım.
Vurma, dur ya.
Çok yanlış, çok koruyamadım.
Tamam, tamam, tamam.
Koruyamadım.
Tamam abim, abim kurban olayım. Ben sana kurban olayım. Dur ya. Vurma kendini, vur.
Koruyamadım, koruyamadım çiçeğimi, koruyamadım.
Tamam vurma kendini abim.
Ben koruyamadım.
Tamam. Tamam sakin ol abim. Tamam kurban olayım sana.
Koruyamadım ben onu. Çiçeği koruyamadım ben, çiçeği koruyamadım ben, koruyamadım, koruyamadım, koruyamadım.
Tamam. Tamam. Sen vurma kendini. Vurma kendini. Vurma. Abim ne olur kurban olayım sana dur ya.
Çok yanlış, çok koruyamadım.
Tamam, tamam. Tamam abim tamam. Tamam, tamam bana vur, bana vur, bana vur. Tamam sakin ol Allah. Tamam. Bak bu çocuk kendine bir şey yapar. Kalk hadi. Kalk peşinden gidelim ne olur hadi kalk. Hadi kalk ne olur bak kendine bir şey yapacak peşinden gidelim ne olur. Gel. İçeride de yok. Güvenliğe mi sorsak acaba? Nasıl yapalım?
Rüya. Sevgilim.
Katilsin sen.
Rüya ne diyorsun sen?
Katilsin sen, Çiçeği öldürdün.
Rüya hayır.
Sen Çiçeği öldürdün. Sen Çiçeği ben bir katille evlenmeyeceğim.